Evet, iki Kasım'dan merhabalar. Bugün gezinin ikinci günü. Pansiyonda bir kahvaltı yaptım. Şimdi yola koyuldum. Çanakkale Şehitler Abidesi'ne doğru gideceğim. Ondan sonra Çanakkale merkeze geçeceğim. Sabah saat daha dokuz çeyrek. Ama bugün hava bayağı güzel. O yüzden sabah saatleri olmasına rağmen e, yazlık kıyafetim olmasından dolayı bir üşüme falan hiç hissetmiyorum. Yollar güzelmiş bu arada. Eceabat'ı beğendim. Gerçekten beğendim. Yani şehitliğe giderkenki yol güzel. İşte Uçmakdere, e, Şarköy tarafından gelirken de e, yolun belli kısımları keyifliydi. Eceabat'a yaklaşınca özellikle. Deniz kenarı sürmek gibisi zaten yok. Çok keyifli. En çok deniz kenarı böyle işte Kaş, Mersin e, arası falan oluyor genellikle. O kısımda çok meşhur deniz kenarı yollar var. Bir de Sinop yolunda da var. Sinop yoluna henüz gidemedim. Kaş tarafına çok gittim. Burada da güzel bir deniz yolu varmış. Deniz kenarında. Keyifli de yol. Ee, Uçmakdere tabii bambaşka. Orada gerçi denizin kenarında az bir kısım gidiyorsun ama e, virajlardan sonra öyle geliyor, mola gibi dinlendiriyor seni. O yüzden favorim. Ee, buraya da ilk defa geliyorum. Burada çok hoşuma gitti. Asfaltı bir tık bozuk, öyle viraj yapılacak yer değil ama burası yani keyifle süreceğin bir yer. Derken asfaltı da düzeldi ha. Çok güzel ya, baksana denizin kenarında sıfır gidiyorsun. Bir de Kasım'ın ikisi bugün yani. Sessiz sakin, öyle araba yok. Birkaç tur otobüsü var sadece. Çanakkale gezisi için hepsi o. Yolda keyifli bir hale dönüşmeye başladı şu an. Vallahi beğendim ya. İyi ki gelmişim diyorum kesinlikle. Genellikle sezon dışı çok gezi yapmıyorum şehirler arası. Bu ilk oldu diyebilirim. Öyle denk geldi. İznimiz kaldı. Normalde yaparım ama izin kalmıyor. Bu sefer izin kaldı. Kasım ayında çıktım. Havalar da öyle aşırı soğuk değil falan. Gayet güzel, keyifli bir gezi oluyor. Ee, inşallah senede iki geziden seneye üç tura bugün sene çıktı. Ee, ilerleyen senelerde de artarak devam eder. Yolun manzarası falan efsane bu arada. Bir tek rüzgar sesi belki geliyordur, emin değilim. Biraz rüzgar var gibi. O yüzden de bilerek hızlanmıyorum çok rüzgar sesi gelmesin diye ama. Ya şu Ege'nin en sevdiğim yanı zeytin ağaçları. Her yerde var ya. Çok hoşuma gidiyor ya.
Çok böyle estetik bir ağaç değil şey, e, zeytin ağacı ama ne bileyim. Görünce bir mutlu oluyorum zeytinlik görünce hoşuma gidiyor. Özellikle zeytinliklerin arasında bir yol olursa falan çok güzel oluyor. Yalnız İzmit tarafında öyle bir yol vardı. Full zeytinlik sağlı sollu. Orada da aşırı bir koku oluyor yani. Hani artık iyi kokuyu geçiyor. O kadar fazla zeytin kokuyor ki. Ama yine de güzeldi. Bu yol da bu arada çok keyifliymiş. Hiç böyle beklemiyordum. Deniz kenarı falan gözüküyordu haritada ama vallahi böyle sıfır beklentiyle çıkıp güzel bir yolu görünce çok mutlu oluyorum. Zaten tura çıkmamın amacı bu tarz yollar. Güzel yollarda sürmek. Güzel virajlı, asfalt kalitesi iyi olan yollarda sürmenin keyfi hiçbir şeyde yok. Otoban sürüşü gibi değil ya. Şu, şu yolun keyfi çok başka. Otobanda zaten sıkılıyorum ya. Mümkün mertebe otobana da girmemeye çalışıyorum. Bir yere giderken bakıyorum mesela otoban dışında gidebileceğim alternatif var mı? Yolu uzatsa dahi o alternatiften gitmeye gayret gösteriyorum. Diğer türlü abi yani otobüs yolculuğundan bir farkı kalmıyor. Abi de yirmi kilometre, yirmi kilometre. Güzel, vay vay vay. Bunlar sevdiğimiz virajlar. Sabah sabah vallahi moral oldu ya. Keyfimi yerine getirdi. Zaten nötr, nötrdüm. Yani bir keyifsizlik yoktu ama direkt artıya çıkarıyor şu virajlar. Böyle hani Ege'de bir şey diyorlar ya, ufak bir kasabaya yerleşiyorlar. Ama Eceabat'a yerleşilir yani. Sanki şehir merkezinde çok bir şey yok ama bayağı sakindi ya. Bazı böyle Ege kasabaları şeyde de e, Kasım ayında da çok hareketli olur falan. Burası o kadar sıcak bir yer olmadığı için yine Akdeniz oranlı. Kasım geldi mi bayağı sakinleşiyor muhtemelen. Güzeldi. Kent lokantası falan da var. Kent lokantası diyorum ya işte, esnaf lokantaları da bayağı var. Yemek işi de uygun. İstanbul'a yakın, Balıkesir tarafına yakın. Bozcaadası, Gökçeadası var. Oralara gitmedim. Daha hiç oralara bahsetmiyorum bile. Güzel yer ya. Emeklilik plan olarak bu taraflara gelirse gelinir yani. Ama muhtemelen emeklilik işine Allah kerim yani, o günlere bir gerek de. otuz yaşındayım, emekliliğe var otuz beş sene. Yuh be.
İnşallah altmış beşime geldiğimde de bu şekilde motosiklet kullanıyor olabilirim. Arabaya düşmem inşallah. Motosikletle devam eden yaşlı dayılar gibi olurum inşallah. O yaşlarda motosiklete binebilmek bence çok iyi ya. Bazen görüyorum altmış yetmiş yaşında dayılar motosikletle hala devam ediyorlar. Emekli olmuşlar, geziyorlar. Uzun seyahatlere çıkıyorlar. Kimisi yüz yirmi beş C C ile çıkıyor, kimisi bin C C ile çıkıyor. Ama çıkıyorlar yani, devam ediyorlar. Motosiklete devam edilmek, edebilmek çok iyi. Bu arada bunu fena tıkandı. Yine konuşmam anlaşılmıyor olabilir. Aa, dur biraz havalıyım. <coughs> Dünya üzerinde benim kadar burnu tıkanan bir insan var mıdır merak ediyorum. yedi yirmi dört esasına göre on iki ay burnum çalışıyor. Akılın burnunu nasıl tutarım diye uğraşıyor duruyor. Bak şu virajlar falan var. Aslında dönmek hiçbir şey bak. Samimi söylüyorum. Çok rahat dönülüyor ama abi dışa doğru açılıyorum. Niye açılıyorum? Çünkü bakışımı ister istemez yola atıyorum. Yolda acaba bir şey var mı? Mıcır var mı? Çukur var mı? Vallahi korkumdan ya. Yoksa şu virajları dönmek hiçbir şey ya. Mesela asfaltın iyi olduğunu emin olduğum yerde, net gördüğüm alanda çok rahat dönüyorum. Ama işte bilmediğim yolda asfalta bakıyorum. Kesin bir şey vardır. O yüzden bakışı kaybediyorsun. İkisini bir arada kontrol etmek zor yani. Hem ileriye bak hem yola bak. O sıra bakış bir kayboluyor. Bu bizim ülkeye mahsus biraz bir şey yani. Bizim ülkede yollar çok bozuk. Gerçekten çok bozuk. O yüzden yola odaklanamıyorsun. Virajın çıkışına bakman lazım. Nasıl bakacaksın ki? Yollar bozuk. Ya yolun ortasında bir yağ varsa, işte çukur varsa. O yüzden hep sıkıntı. Bizim ülkede zaten bu virajları kaçırmanın çoğunluğu hep bu yüzden oluyor ya. Mesela adamlar Avrupa'ya gidiyor lansmana. Motor sürüyor. Diyor ki ya motor sürmeyi unutmuşum. Burada fark ettim. Bizim ülkede işte önüme bakmaktan işte viraja odaklanamıyorum. Bakışıma kaçırıyorum falan. Çok doğru. Adam orada gidiyor. Asfalt iyi, güzel. İleriye bakarak sürüyor. Motosiklet ileriye bakarak sürülen bir araç yani. Hani önüne bakarak süremez. Şu virajı gördün mesela. Şimdi viraja gireceğim. Bak şimdi nasıl ileriye bakarak döneyim ki ben burayı? Şuraya baksana.
Normalde yatıracaksın. Çıkış nokta, limit nokta bakarak viraj döndükçe sen de döneceksin bakışı oraya tutarak ama abi ya viraj ortasında bir şey vardı korkusuyla ki çoğunlukla oluyor, ileriye bakamıyorsun. Ben bir ileri bakıyorum, bir virajın içine bakıyorum. O sıra işte stabilite bozuluyor maalesef. Baksana yollara. Yalnız gerçekten sabah saatleri olmasına rağmen bugün hava çok iyi ya. Hiç üşümedim. Dün mesela İstanbul'da onda yola çıktım. Biraz üşümüştüm. Burada yok. Ya burada gerçekten her yer şehitlik ya. Durayım gezeyim desem var ya, bütün günü alır. Ben bir iki yer gezdim dün işte. Bugün de şu Yarımada'nın ucundaki şehitlik abidesinin oraya bir gideceğim. Ondan sonra yavaştan döneceğim ya. Başka bir geniş zamanda gelir detaylı gezerim. Çünkü bütün şehitliklere gitmeye kalksam burada yani bütün günü çok rahat bitiririm ya. Planladığım gibi Edremit'e falan zor geçerim ki ben bugün Assos'a gidip oradan Edremit'e geçmeyi düşünüyorum. Fakat düşündüğümden yakınmış, yolları da güzelmiş. Yani keyifli geliniyor, hiç yormuyor. O yüzden buraya iki gün ikisinde tekrar gelinip şehitlik falan gezilebilir. Ee, ertesi gün ondan sonra biraz daha gezip öğleden sonra yola çıkacağım. Devam edeceğim, gideceğim. Bayağı da tarla var ha. Ya, yolun ortasında ne arıyor bu şoför ya? Allah'tan düz mesela çapraz falan böyle bir denk gelse etrafa bakayım derken düşersin. Şehitlik abidesine on kilometre. Buradan sola doğru dön diyor navigasyonumuz. Tamam.
Aslında burası muhtemelen böyle değil. Düz gitsen gidiyor da burası kısa diye gösteriyor tahminimce navigasyon. Ama farklı yollardan gitmek için girdim. Belki de burasıdır yolu, bilmiyorum da baksana bozuk diye muhtemelen burayı kimse kullanmıyordur. Ben navigasyona uydum. Farklı bir yoldan gitmek için. Gerçi belki de yolu burası, bilemiyorum ama bu kadar bozuk olmaz diye düşünüyorum asıl yolu. Evet, yol tekrar biraz düzeldi, güzel. Şimdi diyor ki bana gel diyor, buradan diyor dön diyor. Dönelim bakalım. Burada tarım da bayağı yaygın ya, belli. Her yer tarla. Soldan devam ediyorum yine. Yine sol. Sonunda güzel bir asfalta kavuştum. Bu arada dün Çanakkale'nin peynir helvasını denedim. Nerede yediğimi de söyleyeyim. Eceabat'ta ee, Kadir Usta'nın peynir helvası denen yerdeydim. Merkezde bir yer. Burada meşhurmuş herhalde. Ben hayatımda hiç peynir helvası yedim mi hatırlamıyorum. İşte daha yeni bugün e, şey dün akşam deneyeyim dedim. Aldım. doksan beş liraydı. Güzel bir kişi için gayet iyi, doyurucu. Dedim peynir helvası, peynir helvası nasıl bir şey acaba? Peyniri daha önce künefenin içinde yedim tatlı olarak. İşte künefenin içinde peynir var falan. Muazzam. Çok severim künefeyi de. Çok da yakışıyor oraya. Yalnız arkadaş, Bu Çanakkale'nin meşhur peynir helvası. Bayağı bildiğim peynir ya, kahvaltıdaki yediğimiz süt ürünü olan peynirin aynısı. Onu şerbete bulamışsın, tatlı diye satıyorsun. Yiyene sevene saygım sonsuz. Bana hiç hitap etmedi. Yani kötü diyemem. Berbat asla diyemem. Fakat yani abi peynire bunu niye yapıyorsunuz ya? Peyniri bırak sabah kahvaltıda kalsın. Ekmek arası sandviçin arasında olan peynir gibi kalsın. Yani tatlı olarak da peynir yemeyeyim bir zahmet ya. Ben hani değişik bir şey sandım, içinde biraz peynir var sandım. Bu bayağı tatlının özü peynir. Kahvaltıda yediğim peynirin aynısı şerbetlenmiş, şekerlenmiş. Olmuş tatlı. Yani böyle alıyorum ağzıma atıyorum. Kötü değil. Ama iyi de değil. Yerken kendimi sorguluyorum. Ben bunu niye yedim? Bunu tatlı olarak kim düşündü diye yaptı. Çok garibime gitti yani. Bence kesinlikle tatlı olacak bir şey değil. Hani her şeyin tatlısını yapıyorlar, turşusunu kuruyorlar falan ya. Ya bu bir yerde durmalı ya. Her şeyin turşusu, her şeyin tatlısı olmamalı ya. Peynirden tatlı yapmayın ya. Yani dediğim gibi sevene saygım sonsuz, sevebilir. Belki de buranın damak tadı alışmış, biliyor ama bana hiç hitap etmedi ya. Yani tatlı yiyecek olsa bana tamam bir deneyim için gittim, tamam yedim eyvallah okey. Ama diyelim ki ben tatlı yemek istiyorum. Kesinlikle canım peynir tatlısı çekmez ya. Kahvaltıda peynirin üstüne bal döküp yemeye kalksam mesela ne yapıyorsun lan sen derler bana. Ya da şeker döksen falan şerbete. Ne oğlum manyak mısın ya derler. Böyle bir şey yani, bunu kim düşünmüş, niye yapmış, neden yapmış? Peynire bu neden yapılır? Yani bu yapılara bence peynirin dili olsa peynir de karşı çıkar. Ben söyleyeyim size. Yani bu benim şahsi görüşüm. Demedi demeyin. Aa, ücretsiz otopark. Aa, buraya bırakayım.